Hepinize saygılar sunuyorum.
Milliyetçi Hareket Partisi Kütahya Milletvekili Profesör Doktor Alim Işık, İçişleri Bakanı İdris Naim Şahin'e Kütahya Şeker Fabrikası'nın özelleştirilmesinden sonra iki yüz elli bin metrekare arazinin Kütahya Belediyesi tarafından verilmesiyle ilgili soru önergesi verdi. Milliyetçi Hareket Partisi Kütahya Milletvekili Profesör Doktor Alim Işık verdiği soru önergesinde Kütahya Şeker Fabrikası'nın özelleştirilmesinden sonra fabrikaya ait yaklaşık iki yüz elli bin metrekarelik birinci sınıf tarım arazisinin imar mevzuatına aykırı bir şekilde Şeker Gıda A Ş lehine ve rant sağlayacak şekilde imara açılarak arsa vasfı kazandırıldığı iddiasıyla bakanlığınıza iletilen bir şikayet üzerine yapılan inceleme sonucunda Bakanlık Teftiş Kurulu Başkanlığı'nın sıfır altı sıfır dört iki bin on tarihli ve iki bin on Taksim altmış yedi sayılı kararında özelleştirme sonucu mülkiyeti Şeker Gıda Limited şirketine geçen Kütahya Belediye Meclisi'nin sıfır bir sıfır iki iki bin sekiz tarih ve yetmiş bir sayılı kararıyla Gaybi Efendi Mahallesi'nde bulunan Kütahya Şeker Fabrikası'na ait iki yüz elli bin metrekarelik araziyle ilgili imar planı değişikliği yapıldığı, yapılan değişikliğin plan ana kararları, plan bütünlüğü, teknik ve sosyal donatı dengesi gözetilmeden ve ortada kamu yararının zorunlu kıldığı bir durum ve hal bulunmadan yapıldığı, yapılan plan değişikliğinin ilgili yönetmelik hükümlerine aykırı olduğu gerekçesiyle söz konusu yasa dışı uygulamayı gerçekleştiren yetkililer hakkında yapılan soruşturma sonuçlanmış mıdır? Sonuçlandı ise kimlere hangi cezalar verilmiştir? Söz konusu tarım arazisine imar planı verilmeden önce Tarım İl Müdürlüğü ve Çevre İl Müdürlüğü'nden görüş alınmış mıdır? Alındı ise anılan kurumların görüşü nasıldır? Anılan arazide Özelleştirme İdaresi Başkanlığı'ndan görüş alınmadan imar planı değişikliği yapılmasıyla Şeker Gıda Limited şirketine ne kadar rant sağlanmıştır? Şeker Gıda Limited şirketinin ortakları kimlerdir? Bu şirket ortaklarının Kütahya Şeker Fabrikası A Ş ortaklarıyla aynı kişiler olduğu iddiaları doğru mudur? Doğru ise sahipleri aynı olan iki şirket arasında yapılan arazi satışı yasal mıdır? Satış öncesinde bu arazinin ne kadarı şirket sahipleri dışındaki kişi ya da kuruluşlara ait arazilerden oluşmaktadır? Söz konusu arazinin Şeker Gıda Limited şirketine satılmasında arazi ortaklarının menfaatleri korunmuş mudur? Bu konuda Kamu İhale Kurumu'nun görüşü alınmış mıdır? Alındı ise kurumun görüşü nasıldır? Anılan arazinin satışı hangi bedel üzerinden yapılmıştır? İmar değişikliği sonrasında arazinin bedeli ne olmuştur diye İçişleri Bakanı İdris Naim Şahin'e sordu ve Alim Işık İçişleri Bakanı İdris Naim Şahin'in cevaplamasını istedi.